Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle göz alıcı örgü işlerinizde kullanabileceğiniz veya battaniye olarak uygulayabileceğiniz üçgen motif çalışması yapacağız arkadaşlar. Motiflerimizi şöyle ben bir kısmını ördüm. İstediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Ben bunu battaniye olarak uyarlayacağım arkadaşlar. Siz dilediğiniz işlerinizde kullanabilirsiniz. Hemen motifimize başlıyoruz. Sihirli halka üzerine de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben 7 zincir üzerinden öreceğim şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincir ile bir halka oluşturuyoruz. Tığımdaki ilmeğin içerisinden geçirdim. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bir ilmek alıyorum tığıma ve halkanın içerisine bir trabzan örüyorum. Trabzan örmüyorum. Halkanın içerisine batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Tığımdaki 3 ilmeğin 2 tanesini çekiyorum ve diğer 2 ilmek tığımda kalıyor arkadaşlar. Tekrar tığıma bir ilmek alıyorum. Halkanın içerisine batıyorum. 2 ilmek daha alıyorum. Tığımdaki 3 ilmeği birlikte topluyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar bir ilmek alıyorum. Bu ilk başlangıç motifimizi zinciri de hesaplayarak, 3 zinciri de hesaplayarak 3 trabzan olarak düşünelim. Tığıma bir ilmek alıyorum. Tekrar halkanın içerisine batıyorum. 2 ilmeği alıyorum. 2 ilmek tığımda kalıyor. Tekrar bir ilmek alıyorum. Halkanın içerisinden bir ilmek çıkartıyorum ve 2 ilmeği alıyorum. 3 ilmek tığımda kalıyor. Tekrar 3. trabzanımızı örüyorum. Bu şekilde tığımdaki 4 adet ilmeği birlikte topluyorum. 1, 2 ve 3. 3 adet zincir çekiyorum. Tekrar ediyorum arkadaşlar. 2 ilmek, 1 ilmek alıyorum. 2 ilmek alıyorum. Tekrar 3 ilmek oldu.
Bu şekilde 4 ilmek oldu. Dördünü birlikte topluyorum. 3 zincir. Burada 6 adet halkanın üzerinde 1, 2, 3. 3 tane daha öreceğiz arkadaşlar. 6 adet örüyoruz. Sonra sıramızı tamamlamış oluyoruz. Hızlı geçiyorum buraları. Bu şekilde 6 adet örüyoruz arkadaşlar. Altıncıyı da ördüm. 1, 2, 3, 3 zincir çekerek ilk başladığım zincirin tepesine batıyorum. Kaydırma işlemiyle tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Bir zincir ile sıkılıyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi bir sonraki rengimize geçiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki rengimiz olan kırmızı ile önce bir zincir çekerek sıkılıyorum tığımda. Daha sonra bir ilmek alıyorum. Herhangi bir yerinden yuvadan batıyorum arkadaşlar. 3 zincirin üzerine. Şöyle bir trabzan örüyorum. İkinci trabzanımı örüyorum. Üçüncü trabzanımı bir ilmek aldım. 2 adet trabzan ördüm. Üçüncü trabzanımı şu şekilde bir ilmek aldım arkadaşlar. Tekrar ediyorum. İlmeği alıyorum. Yuvaya batıyorum ve aldığım ilmeği bir kez çekiyorum. İkinci ve 3. 3 seferde çekiyoruz arkadaşlar. Normal ikili trabzanı 2 seferde çekiyoruz. Buradaki üçüncü trabzanımızı 3 seferde çekiyoruz. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığıma 2 kez doluyorum. Şöyle 1, 2. 2 kez doladım. Aynı yuvaya batıyorum. 1, 2 ve 3 seferde çekiyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir kez doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar.
1, 2 ve 3. 3 seferde çekiyorum. Bir kez doladığım ilmeğimi, trabzanımı, ikinci trabzanı normal 1, 2 ikili olarak örüyorum. Üçüncü trabzanı 1, 2 ikili olarak ördüm. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar tığıma bir ilmek alıyorum. Hemen yanındaki 3 zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine batıyorum. Bu 3 ilmeği birlikte alıyorum. Bu şekilde. Yarım trabzan olarak düşünelim. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki yuvaya, 3 zincirle oluşturduğumuz yuvaya bir alttakini içerisinden geçireceğim, kaybedeceğim. Bir ilmek aldım tekrar. 1, 2, ikili trabzan ördüm. İkinci ilmeğimi aldım. İkili trabzan örüyorum. Üçüncüyü yine tek ilmek aldım. Aynı yuvaya batıyorum. Bu şekilde 1, 2 ve 3. 3 seferde çekiyorum. 2 zincir, 2 kez dola, tekrar 1, 2, 3 seferde çektim. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar bir ilmek aldım. Yanındaki yuvaya batıyorum. Yanındaki derken aynı yuvaya batıyoruz arkadaşlar. Aynı yuvaya batıyorum. 1, 2, 3 seferde çekiyorum. Bir kez doluyorum. 1, 2 kez, 2 seferde çekiyorum. Ve üçüncü trabzanım normal ikili trabzan olarak ördük. Bir zincir. Hemen yanındaki 3 zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine batıyorum. Bir kez dolamıştık. 3 ilmeği birlikte alıyorum. Bir zincirle devam ediyorum arkadaşlar. Bir adet daha öreceğiz. Aynı şekilde üçgen motifimizin zeminini hazırlamış olacağız. Aynı şekilde bir yaprak daha ördüm ve yine yarım trabzan ördüm. Bir zincirle başlangıç noktamıza ekliyorum. Kaydırma işlemi ile sıkılıyorum ve ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, zeminini hazırladık. Hemen bir sonraki rengimize geçiyoruz arkadaşlar. Pembe rengimize geçiyoruz.
Tekrar yine bu rengimle bir zincir ile sıkıladım. Ve burada iki zincir çekmiştik. Bir ilmek alıyorum tığıma. Bu iki zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine buradaki sağdaki değil soldaki bir adet trabzan örüyorum. Hemen önündeki trabzanı örmüyorum arkadaşlar. Bu trabzanın tepesini örmüyorum. Yanındaki trabzanın üzerine ikinci trabzanım, hemen yanındakine üçüncü trabzanım. Ve burada bir zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine iki adet ikili trabzan örüyoruz. Bir, aynı yuvaya 2. Tekrar hemen yanındaki bir zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine geliyorum. Bu taraftan yürüteceğiz ipimizi. Hemen yanındakine yine bir, şöyle iki trabzan olarak ördüm. Yine önündeki trabzanın tepesini örmüyorum. Yine yanındakine batıyorum ve diğer trabzanın tepesine 2, 4, 6, 8, 9, 10 ve 11. Bir kenarda 12 adet trabzan olacak arkadaşlar. Buradaki trabzanı dönüşte bir tane trabzan daha ekleyeceğim ben buraya. O yüzden bir başlangıç ve bitiş noktası belli olmasın diye bir tane olarak ördüm. Her kenarda burada iki adet trabzanımızı ördükten sonra 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet zincir çekiyorum. Hemen yanındaki 2 adet zincirin üzerine 2 adet 1 ve 2. 2 adet trabzan ördüm. Bir alttaki 3 adet trabzanın üzerine 2 trabzan 1 ve 2. Hemen önündeki bir adet zincirin üzerine 1 ve 2. 2 trabzan ördüm. Hemen önündeki bir zincirin üzerine yine 1 2, 2 trabzan, 3 trabzanın üzerine tekrar 1, 2, 2 zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine 1, 2 trabzan ve 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve yanındaki 2 zincirin içerisine tekrar 2 trabzan olarak işlem tekrarı ile sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son köşeye geldim. Üçüncü köşemize 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 adet zinciri çektim. Burada ilk başlangıçta bir adet trabzan örmüştük. Onun yanına hemen bir trabzan daha örüyorum ve burada 2 adet trabzanımız oluyor. Tepesine batıyorum. Kaydırma işlemiyle ekliyorum. Bir zincirle sabitliyorum ve ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi ikili trabzanımızı burada tamamladık. Bir sonraki aşamamız son sıramız, yani sık iğnemiz arkadaşlar. Hemen onu da yapalım. Hemen sık iğnemize geçtik. Şöyle uç kısmından bir ilmek alıyorum. Bir zincirle sabitliyorum ve bu 6 adet zincirin üzerine 1, 2, 3 adet sık iğne örüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar 1, 2 ve 3. 3 adet sık iğne ördüm. İlk trabzanın tepesine batmıyorum arkadaşlar. Hemen önündeki ikinci trabzanın tepesine batarak sık iğneme devam ediyorum. Trabzanların tepesine sık iğne örerek, tabi diğer ipimizi de arasından geçirerek kaybediyoruz. Bu şekilde motifimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Son sırası sık iğne. 11 adet trabzanın üzerinde 12 adet trabzanın üzerinde 11 adet sık iğne olması gerekiyor arkadaşlar.
Hemen yine 6 zincire geçiyorum. 1, 2, 3 adet sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Tekrar 3 adet sık iğne. 2 ve 3. Bir trabzanı atlıyorum. Şöyle yakın göstereyim. Bunu örmüyorum arkadaşlar. Üzerinden atlıyorum. Diğerini örüyorum. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamlıyoruz. Sık iğne ile üzerinden geçiyoruz. Ve ilk ördüğümüz sık iğnenin üzerine bir ilmek alıyorum. Tığımdaki ilmekten geçirerek kaydırma işlemi ile tamamlıyorum. İpimi kestim. Evet arkadaşlar, motifimiz bu. Çeşitli örgülerinizde kullanabileceğiniz harika bir motif çalışması. Ben bunu sizlere battaniye modeli olarak ekleyip anlatacağım. Bir sonraki videomda eklemesini anlatacağım arkadaşlar. Motiflerimizi hazırlayalım ve bir sonraki videoma hazırlıklı olalım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu tür videoların devamı için bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Sevgiyle örelim arkadaşlar. Sevgiyle kalın.